beş elli altıyı niye aldın sen?
Adam geldi adam. Oo.
Düşünebiliyor musun? Alandan öldüm ya.
En alt katta. O hep ayrılma. Ben
Ya adam.
Solda, ben solumuzda.
Aha.
Merhaba dostlar, P U B G Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine bir prison macerasında Aslan amca yine duman etti bizi.
Ve
<laughs> Lan inmiyor oğlum benim adam.
Adam aşağı atladı. Abi her biri bir köşede aldı, haberiniz olsun. En alt katta. O hep ayrılma.
Biri çıkıyor.
burada burada adam.
Bekleyin abi, gitmeyin. Ben üçüncü kattayım. Ben
Adam burada. Ya adam bari ne zaman buldun yanıma adamı?
Karşımızda, solda, ben solumuzda.
Bu nasıl bot abi böyle?
Çekil çekil abi.
Doğru.
Abi dürbün var mı Yunus abi? üç dört.
Ya kardeş lazer bile yok bende ya. Ne diyorsun?
Adam gördü abi. Nasıl?
Helal olsun Zaybort kardeş. Ee, Zaybort kardeş anladığım kadarıyla okumuş, eğitimli bir arkadaşsın. Ses tonun, izah tarzın gerçekten çok kabul görür şekilde.
Adam var yanımızda.
Oğlum beni vurdular la.
Cır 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 cır. Evden mi kaçtın amına koyayım bak.
Kafanı çenemiyorsun.
Yakıt az. Araç değişelim mi?
Giderik ya. Adam olabilir ha. El kemeri değil mi? Ananı sikeyim.
Yunus abi ne yapıyorsun lan?
Ben yukarıdayım abi.
Vallahi yanlışlıkla düştüm kardeş. Ne yapıyorsun da bilerek düşmedim ha.
Nasıl?
Yalan söylüyorsun ulan.
Ramazan orada adam var ha.
Köprü tepesine doğru.
Gördüm bir dakika.
Aha. Oo.
Bir saniye, bir saniye. Flüt atan çocuk bir saniye.
Şu...
Ne oldu oğlum? Yani,
Huu, biri bayıldı.
Birini bayılttım.
Sen bayıltmadın kardeş, ben bayılttım onu, dur.
Alttan vur alttan.
Gitmiyor lan, düşüyor.
bak hele alana gitmemiz lazım.
Çabuk beni kurtar şu.
Ben gittim usta.
Gel yanım.
Çok kötü gittik ya. Oğlum üç kişi birdik.
Ramço sargım var.
Bende de sargı var sağda ya.
Ne bak hele ya.
Dört, dört, dört tane sargı var.
Şu böyle bir şey yok.
Dört tane sargı var. Sargı verebilir mi?
Yok ki iki tane de bende var.
Tamam kullan aga.
Düşünebiliyor musun? Alandan öldüm ya. Vallahi billahi.
Çok çok saçma oldu ya.
Kaç tane var Ramço? İki tane mi var sende?
He, ikisini de bastım.
on dakikada bakarsın paket bitmiş amına koyayım. Lan ne çok sigara içiyoruz dersin. O
Ramço gördüm adamı.
İşaretle.
Bir yeri burada aga. Aldım.
Al kardeş. Rushlayalım mı?
Dur dur. Molotof var ya, molotof.
Tamam.
Arkadaşı nerede bunun?
Bilmiyorum.
Ramço yatıyordur arkadaşı. Fazla gitme. Ben sis attım.
Lan. Çekil çekil çekil.
Aldın mı kit?
Aldım al. Al al gel gel. Gel oğlum gel, aldım ben. Gel la gel.
Ama ver o zaman ver aga, adam geliyor.
Al. Herif yılanıyor kardeş. Aha gördüm.
Adam burada aga.
İşte bu. Melis diyor. Melis sen lobiye. <laughs>